Hepinize merhaba arkadaşlar. Yumurtalık deniz manzarası. Burada, yani bu tarafta denizin ortasındaki kale var. Böyle. Denizin ortasındaki kale. Tam güzel görünüyor mu bilmiyorum ama şu tarafa doğru bir de göstereyim. Bu, bu tarafta Alara var. Genellikle yani kullanılan yerlerden biri burası. Diğeri de kalenin orası. Orası daha kalabalık oluyor genelde. Evet, hemen şöyle deniz manzarasını, güzelliğini göstereyim dedim hazır çıkmışken. Evet, bu videomuz bu kadardı, yani kısaydı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.